Sağ ol Özel abi.
4 Aralık 2023. Evet Halil İbrahim Bey, ne diyeceğim?
Ben bir şey konuşmadım bilmem.
Ya konuştur, sohbet ediyoruz işte, çay kahve içiyoruz ya.
Mustafa geç, Mustafa geç. Ha.
Ne kıraathanesi buraya?
Muhabbet.
Ha.
Muhabbet Kıraathanesi.
Muhabbet Berat.
Muhabbet Kıraathanesi, Mustafa var. Kayınçom var. Eniştemiz var.
Evet.
Olukbaşı'nın eniştesi.
Canlarda 9 günün var, bir gün fotoğraf çekiyor.
Ağır misafirimiz var. Halil dayım gelmiş. Halil dayı, köyler nasıl?
Senin adam var.
İyi mi?
Gidecek yani.
Havalar soğuk mu?
Hayır, normal.
Havalar normal diyorsun.
Normal.
Kışın burada duracağız inşallah.
Nasıl?
Ben de giden de hep durdum köyü ya. Kar yağmadan bu varan gelen de hep durdum da.
Yok ya.
Heh.
Yani geliyorum,
Biz köysüz edemiyoruz.
geliyorum.
İşlerini İşlerini ayarlıyor.
Arkadaşlarla toplanıyoruz böyle. Sohbet, muhabbet. Gır gır şamata.
Ama sabah
Ahmet abi sor.
Ahmet Aga. Nasılsın bugün, iyi mi?
İyiyim Allah.
Pazarda dün geziyorduk. Denk geldik tesadüf.
Evet. Doğru söylüyor.
Dün çekim vardı da benim Zeytinköy
Bir de poz veriyor lan bu.
Ha, ondan mı
mahallesinde.
Bak poz veriyor bak.
geç geldin?
Dün gelmedim gari.
Geç ya.
Ha, buraya gelmedin, tamam.
Dün gelmedim. Buraya gelmedik ya.
Pazarda gördük, doğru.
Cezamızı çekeceğiz biraz sonra canım. Cezamızı.
Aynen çekeceksin tabii canım.
<laughs> Geç geleni ne yapıyorlar burada?
Tamam. Yallah onu sen biliyorsun gari. Bizim dememiz gerek yok.
He. Cezayı kesiyorlar.
Anlayan anlayın.
Biletini kesiyorlar.
Hemen çayları halde geç kalan direkt geldi gelmez çayı ısmarlıyor burada.
Hem
He.
Ismarlayın canım, benden çıkmasın kardeş.
kanun böyle.
He.
Sen korkma. Sen korkma.
Aha.
Tabii.
Ee,
Evet.
Senden çıkmadın mı?
bugün Mustafa sen geç geldin. Şimdi senden çayla.
Ben çay söyledim.
Çaylar sen Mustafa'dan bey.
Bileti Mustafa'ya keseceğiz gari.
Vallahi ben kurtuldum artık, sıyrıldım, nasıl oldu? Ben de geciktim ama.
Dayının kurtardı abi seni.
Kayınım hemen ödedi vallahi, sağ olsun ya.
Dayın kurtardı.
Çıntar'a ne zaman gidiyoruz?
Vallahi Ahmet abi Çıntar ne zaman gidiyoruz diye bak işte.
Adam dün gitti Çıntar'a.
Yok,
Kim gitti?
Yok lan yok mu?
yok ya. Şey
Valla.
Halil dayı köy Çıntar var mı?
Yok, yok.
Yok değil mi? Yok abi, yok ya ben
Yok ya.
Yok ya şimdi var çok az ya.
köy. Tavazyan'ı buldum geldim ben de.
Pazar hiç görünmüyor lan.
Bir kol kadar bulduk.
Çocuklar yok orada.
Beşer can buradan az buldum ya.
Hayır, pazarda görünmüyor. Hiç yok.
Ya canım.
Bir kilo buldum
Sen ne zaman gittin?
Pazarda diyor. Kim bulmuş?
Ha, bir kilo buldum değil.
Yani yok ulan bir kilo değil lan az.
Yağmur kız bebe telefon et.
Azmış. 5-6 kadar bir şey buldum.
Ha, gel
Yok.
5-6 şey bir kilo geliyor zaten.
yarım kilo alacak.
Ha öyle geliyor ya.
Neyse o zaman çıntar bulamadık. İnşallah kuzu göbeğine gideriz gari. Bahar gelsin.
İnşallah.
Göbeğe gideceğiz gari. Yapacak bir şey yok.
İyi oğlum oğlu ya.
He?
Oğlu oğlu baharın oğlu.
Haftaya zeytin topluma gidiyoruz biz.
Nasip, nasip.
Cumartesi günü.
Kimin oraya?
Servet Ağa'nın oraya.
Servet Hanım oraya. Ahmet amca
Ya iyi.
Zeytin sürtmeye gidiyor.
Mangallı mungallı.
Mustafa.
Ayın kaç oluyor o?
Haftaya geldik de pazar toprak gelmişsin diye.
Mangalı ben yakacağım.
Ha?
Mangal sen mi yakacaksın?
He,
Yine
En işte Diyarbakır'da olmazsam gelirim.
öldürdüler.
Diyarbakır gideceğim ya.
Ha, değer gel.
Ne zaman gideceksin?
Geçen sene 300 lira vermiş, bu sene 600 lira vermiş.
Ayın 13 mi 14 mü öyle bir şey.
600 lira Hep gidelim dedik 600 lira.
Ayın kaçı oluyor gari?
Aa, erken ya. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben inanmıyorum ya.
Aleyküm selam abi.
9.
9'un 10'unda.
O değil mi de?
Evet, videomuzu YouTube'a koyacağız, oradan izlesinler Halil dayı. YouTube'a yükleyeceğiz bunu.
Şey, sahilden abi,
Osmangil, Şabangil oradan bakabilir.
Haftaya 9'u mu var?
Hafta olmuyor bu.
Pazarda bir tane çıntar yok lan.